Ve Adana'da maç başladı. Abdülkerim uzun mesafeli. Hakim Ziyech. Kerem Demirbay, Barasi daha çabuk davrandı. Balotelli sağda bir boşluk var şimdi ilk saniyelerde. Sağ kanada doğru. Atak tehlikeli gelişiyor. Mendoza aldı, girdi içeriye, şut şansı. Mendoza son anda Muslera. Korner. 28. saniye. Gole çok yaklaştı Adana Demirspor. Kaan Ayhan. Ziyech tek top başarılı. Şimdi pas içeriye doğru. Kerem şut pozisyonu. Kerem üst direk. İkinci hamle. Tehlike sürüyor. Kafayla müdahale savunmada. Torreira ortaya doğru. Kerem Demirbay bırakıyor sağ kanada doğru uzun bir top. Barış Alper hareketlendi şimdi. Barış Alper Yılmaz ceza alanına doğru girdi. Gravillon karşısında. Çaprazda şut şansı. Vurdu Magomadaliyev son anda. Barış Alper'i düşündü. Yusuf Atal. Yusuf Atal topun üstüne bastı, kaybetti Mertens. Mertens sokuldu ceza alanına. Soluna döndü. Barış Alper şut şansı. Vuruş gol mü diye bakıyorum. Hayır. Çok ilginç bir an. Çok ilginç bir an, top ağlara gitmedi. Şimdi Maestro. Yüzüne çarptı top. Mertens'in savunma arkasına doğru, yine sağ kanada doğru. Köln rakibini karşılayacak Mendoza. Göğsünü aldı önüne. Mendoza girdi içeriye. Ceza alana sokuldu. Açıyı yine buldu. Vurdu. Köhn'den döndü. Balotelli. Şut şansı. Balotelli son anda Muslera. Son anda Muslera. Balotelli. Maestro. Balotelli. Abdülkerim peşindeydi. Sağ kanata büyük boşluk var şimdi. Mendoza hareketlendi, süratlendi. Girdi içeriye. Mendoza karşı karşıya. Vurdu Muslera, dönen top. Balotelli. Balotelli dışarıya. Mario Balotelli. Yeniden Kerem'in olduğu yere. Icardi içeride. Torreira da var. Orta geliyor Torreira'ya doğru. Milat Muhammedi ikinci hamle. Göz kontrolü iyi olmayacak. Galatasaray tehlikesi sürüyor. Bir vuruş ve top ağlarda. Top ağlarda Hakim Ziyech. Ziyech yine sahnede. Galatasaray 1-0 önde. 53. dakika Hakim Ziyech. Büyük sevinç yaşıyor Galatasaray taraftarı.
Kerem Demirbay. Kaan Ayhan. Orta alandaki boşluğa döndü Mertens. Dries Mertens taşıyor topu. Barış Alper solunda. Atal karşısında ceza alana girdi. Barış Alper vurdu, dışarı attı. Yusuf Erdoğan çizgide Mertens'le mücadelesi. Mertens dengesini kaybetti. Yusuf ayakta. Yusuf Erdoğan gidiyor şimdi. Karşısında Derrick Köhn. Yusuf ortaladı. Ceza alanına Kerem'den sekti. Gol pozisyonu son anda Muslera. Son anda Muslera Mendoza'ya gol imkanı vermiyor. Derrick Köhn kaybediyor ikili mücadeleyi. Sağ kanata yine boşluğu yakaladı Steven Mendoza. Mendoza süratle taşıyor topu. Karşısında Abdülkerim. Dört oyuncuyla geldiler. Savunma arkasına gol pozisyonu. Vuruş yine Muslera. Kalesinde devleşiyor. Barasi'nin vuruşu Muslera. Kalesinde yıldızlaşıyor Muslera. Kaan Ayhan. Kerem Demirbay'ın pas istediği an ceza alanı içinde. Kerem Demirbay döndü. Kerem sıyrıldı. Ceza alanı gol pozisyonu. Şut, top ağlarda. Kerem Demirbay 2-0. 64. dakika. Kendi hazırladı. Açı dar uzak köşeye. 11 dakika içinde. Önce Ziyech, şimdi Kerem. 2-0'ı buldu Galatasaray. Derrick Köhn. Havalandırdı ceza alana doğru. Kaan ileride kaldı. Grabinyon'la hava topu mücadelesi. Şimdi Dries Mertens. Solda büyük boşluk. Kerem Aktürkoğlu orada. Tek başına desteğe gelen isim Mertens. Kerem Aktürkoğlu sıyrıldı karşı karşıya. Çaprazda Kerem vurdu. Son anda müdahale. Çizgi üzeri. Geriye vuruş, top ağlarda ama yardımcı hakemin uyarısı. Ağlara giden top gol değeri kazanmadı. Derrick Köhn'ün desteği var. Kerem Aktürkoğlu kaleye baktı. Kerem vurdu, dışarıya attı. Tete.
Sayın spor severler, müsabaka en az 4 dakika daha oynanacaktır.
Abdülkerim. Derrick Köhn. Berkan topuk pası Kerem Aktürkoğlu'ndan. Mertens, Icardi 3-0 oldu. Mauro Icardi. Hazırlanışı itibariyle mükemmel bir gol. Süper Lig'de 21. golü Mauro Icardi. 90+1'de. İşte bu pas trafiği. Nefis paslaşmalar, Icardi içeride bomboş. Böyle mağlup ediyor Magomadaliyev'i. Ve Adana'da maç bitti sevgili seyirciler. Galatasaray şampiyonluk yarışında kritik bir virajı geçiyor.